Tamam. Singer
Madison her türlü Efe de alır bunu bu arada.
Madison 1. Madison 1, Madison 1, Madison 1.
Madison Beer, Madison Beer şarkıcı mı ki?
Evet, şarkısı var.
Evet. Şarkıları var. Turneye çıkıyor oğlum.
Şarkılar hatta, evet.
Ya tabii ki zaten Madison'a olan bir
Yengeni tanımaman üzdü.
benim düşkünlüğüm söz konusu.
Yengeni derken senin eski yengen Cyber o.
Benim manito.
<laughs> Elettra Lamborghini kim la?
Efe'nin eski manita. <laughs>
<laughs> Sabrina Carpenter.
Bak sağdakine bakmadı bile öz kardeş.
Hayır, Sabrina Carpenter. İkisini de tanımıyorum. İkisini de tanımıyorum.
Ben de tanımıyorum.
Sabrina Hanım diyelim. Her şeyin abartısına karşıyız arkadaşlar. Demi Lovato değil. Carol Hanım olsun. İkisini de yine tanımıyorum. Becky G, Jisoo.
Bunlar üstte elemelik.
Becky G olsun.
Değil mi? Şimdiye kadarkiler elemelik. Madison hariç.
Jennie, Tini. Tini olsun. Şu anlık. Sıza ablam gelmiş. Sıza ablam. Charlie Hanım gelmiş bir de.
Bunlar ne müziği yapıyor? Türk sanat müziği. Benim niye hiç haberim yok bunlardan?
<laughs> Ben bu ikiliyi de tanıyorum. Bu ikiliyi de tanırsa. Hadi bir öncekiler neyse de.
Ben tanımıyorum. Ne şarkısı var Sızan'ın?
Big Boy.
Open Arms var.
Big Boy.
Tamam söyle, benim anlayacağım mesela nakaratını falan. Nasıl bir şey?
Sızan'ın Big Boy'u bilirsin sen. Give me a big boy.
Onu mu söylüyor?
Ha evet.
Sıza'ya bastım, çok güzel şarkı.
Sağdaki abla diyelim. Maria Angelique. Çok pornocu ismi var bu hanımefendi bu arada. Kendisi acaba pornocu mu? Bad Gal'in neden 144p fotoğrafını koymuşlar onu anlamadım.
Sağdakinde hiç yok pornocu ismi.
Ama Maria Angelique diyelim. Natti Natasha ve Rosalia. Rosalia ablam her türlü. Aa, bir şey söyleyeceğim. Rosalia ablam karşısına çok büyük bir rakip çıkmadığı sürece finale oynar bende ha. Onu da söyleyeyim. Lola Indigo, Jesy Nelson. Bunları öyle seçelim. Tanımıyorum çünkü. Greasy, Katy Perry. Hadi ismine saygımızdan dolayı Katy Perry ile devam edelim. Burada arkadaş şimdi bir dakika. Burada Efe Uygaç'ın gerçekten gençlik crush'ı Iggy abla buraya çıkmışken Jennifer Lopez'e elveda demek benim boynumun borcudur. Kimse kusura bakmasın. Maria Hanım ve Nicki Hanım. Nicki diyelim.
Ulan iki hanım çok tatlıymış.
Rita Ora ve Jade abla. Rita Ora diyelim ismine saygımızdan dolayı.
Aga 3 kişi tanıdım şimdiye kadar ha.
Bende de çok az var bu arada gerçekten.
Jessie J, Ariana devam. Christina Aguilera, Mabel Matiz.
Lan var ya, mizaha yön veriyor bu adam ya.
<laughs> Christina Hanım diyelim. Gwen Stefani, Doja Cat. Doja Cat değil. Doja Cat'i ben biraz itici buluyorum arkadaşlar. Müziğini değil.
Gay diye yorumladım.
Müziğini değil. Kendisini itici buluyorum birazcık. Gwen ablayla devam edelim. Alicia Keys, Rihanna. Tabi Rihanna burada da.
Ben de bunu çok itici buluyorum ya.
Carly Rae Jepsen. Bu şey değil mi lan?
Hocam.
Call Me Maybe'yi söyleyen kadın değil mi bu? So Call Me Maybe. Aynen. Aynen.
Kamile Hanım için kurşun atar kurşun yerim.
Camila Cabello diyorsun.
Kurşun atar kurşun yerim.
Tamam. Nicki ablamla Steph.
Geldi Nicki.
Nicki ablamın ismine saygımızdan Nicki ablam diyelim.
Queen ya.
Saweetie ve Leigh-Anne Pinnock ablam. İkisini de tanımıyorum açık ve net bir şekilde. Buradan gidelim. Shakira, Ana Mena.
Daha yeni aldatıldı lan, Shakira'yı seçerim, yazıktır.
Ben Shakira'yı pek çekici bulmuyorum ya son zaman.
Ben de ama yazık diye.
İsmine de saygı yapamadım, Ana Mena diyorum. Selena Gomez, Enver'i. Enver'i zamanında Cizreli Mehmet'le birlikte bir feat'i vardı.
Evet. Ben de o yüzden onu seçmiştim efendim.
<laughs>
<laughs> Vallahi ben de o yüzden onu seçtim.
Buna saygımızdan Enver'i diyelim. Selena'yı da sevmiyorum arkadaşlar. Kimse kusura bakmasın yani, yapacak bir şey yok. Miley Cyrus demem.
Boşver.
İtici buluyorum. Buradan gidelim.
Racist.
Abi.
Geldi ya Diyarbakırlı.
Dua Lipa'nın fotoda da hafif sıkıntı da var bu arada, onu da söyleyeyim.
İbrahim Tatlıses paylaştı Dua Lipa'yı, biliyorsun değil mi? Sen biliyorsun değil mi İbrahim Tatlıses'in Dua Lipa'yı paylaşmasını?
Hayır bilmiyorum. Şey mi paylaştı? Domdom kurşunu.
Hayır. Bir tane shop yapmışlar.
Hayır dönme.
Dua Lipa'nın koluna İbrahim Tatlıses dövmesi. İbrahim Tatlıses de paylaştı.
Ha teşekkürler diye paylaşmış. <laughs>
Evet. Güçlü kızın tarzı böyle. Cesur kızın diye.
Beyoncé olsun. İsmine saygımızdan. Taylor abla diyelim. Taylor abla diyelim burada. Anita ve Annalisa. Annalisa biraz hoş gözüktü.
Tövbe bismillah.
Adele diyelim. Lalisa, Cardi B. Lalisa diyelim. Lalisa diyelim. İkinci tura sonunda teşrif ettik.
Cizreli Mehmet'in bir hakkı daha var.
Enver'i devam etsin. Devam etsin. Devam etsin. Beyoncé ablam ismine saygımızdan devam etsin. Iggy ablam her türlü zaten devam eder. Ölse devam eder. Ana Mena Katie'yi de eler. Onu da söyleyelim.
Eler.
Maria Angelique sanki Iggy'yi Ariana'yı eler gibi.
Eler.
Madison Adele'i her türlü eler zaten. Onu da artık konuşmayalım dahi.
İkisi de elendi. Geç.
<laughs> Tini Kehlen. Burası da ikisi de elendi zaten. Annalisa devam etsin. Lalisa, Nicki Nicole devam etsin abi. Nicki devam etsin abi. Lele Pons devam etsin abi. Eski Vine'cıdır, severiz.
Şu an benle aynı gidiyorsun Efe'cim.
Rihanna devam etsin abi.
İşte bak bu olmuyor ya. <laughs> Efe seçme lan. Kapat buraya kadarmış.
Kamile ablamı seçiyorum. Dua Lipa'nın fotoda sıkıntı var çünkü. O daha gitmesin artık o foto. Taylor abla eler. Rosalia Sabrina'yı zaten tokat manyağı. Şimdi Enver'i Cizreli'den bir şans daha verdik.
Bir şans daha, bir şans daha.
Bir şans daha verdik. Lele Pons ablam devam eder burada.
Kanka Madison. Buraya kadarmış Maria, kusura bakma aşkım ama.
Maria ablanın da bir aurası var bu arada ama ha.
Var ama Madison'ın yok mu? <laughs>
Onun farkında mısın ama peki?
Farkındayım, çok farkındayım ama bu Madison'ın yok mu?
Değil mi? Yani Madison'ın da vardı.
Sana bir Madison gifi atarım, bitirirsin burada.
Doğru söylüyorsun, tamam. Kamile ablan ikiye eler abi.
Eller, eller.
Ana Rosalia artık zaten devam. Saoko Papi, Saoko diyoruz. Vallahi Nicki Beyoncé'yi eler.
Eller kanka harbi.
Tanımıyorum ama eler yani. <laughs> Açık açık söyleyeyim. Taylor Swift, Rihanna
Hocam elensin, elensin artık şuraya yanına.
elensin bence de. Geçtik son turdan bir önceki turuma. Abi Lele'ye görüşürüz dedik.
Lale Pons. Çok yanlış. Şansına küs.
Cizreli de bir yere kadar diyelim artık.
<laughs> Evet yeter.
<laughs> Yani. Nicki vallahi iyi geldin buraya kadar ama kusura kalma yani yapacak bir şey yok.
Vallahi evet buraya kadarmış.
Taylor Swift'e görüşürüz deriz orada.
Taylor ablam. Kendine iyi bak.
Camila da iyi geldi buraya kadar.
İyi geldi, iyi gel abi.
<laughs> İyi geldi, iyi, iyi.
Buraya kadar yeter. Daha ne?
İyi yani. Rosalia ilginç, çok zor bir seçim ama Rosalia çok teşekkürler.
İyi geldi, yeter.
Bugüne kadar yani bize eşlik ettin. Çok teşekkürler ama iyi. Artık finalde de Madison abla yani kusura bakma her türlü yok yok yok.
İgi ablam sağ ol ama görüşürüz.
Madison yok yok.
İgi abla görüşürüz. İgi abla sağ ol. Sağ ol abla, görüşürüz.
Yok yok. <laughs> Hayır hayır hayır.
Sağ ol ablam benim.
Madison teşekkürler. Yani bu kadar da kafi. Şimdi
İgi ablaya sonra da madison beer der, Allah çarpsın.
Iggy'nin aurasını da konuşmayalım yani, anladın mı artık?
Bak.
Öyle diyelim. Ben Iggy'ye kazandırdım bu yarışmayı arkadaşlar.
İgi abla hayatında ilk defa kazandı bu seçimi.
Saçma sapan da konuşma da.
Burada al, aç, burada daha önce birinci olmuş mudur? İn aşağı.
10 20. işte.
Daha zaten var 30 kişi.
Tamam oğlum, 64 kişi var, 20. işte.
Hayır, 64 kişi yok. 30, ha, 64 kişi var, doğru.
128 kişi var hatta, 64'lü tur oynadık biz.